Herkese merhaba, ben Semih Avcı. Armada Yazılım'da C A D Teknik Destek ve Eğitim Mühendisi olarak görev almaktayım. İleri seviye rollerimizde içeriğimiz olan Project Planner'dayız. Project Planner, tasarım, imalat, satın alma gibi süreçlerimizin yönetimlerini bilgisayar, tablet veya telefondan takip ederek görevlerimizin zamanında yapılıp yapılmadığını ta- takip etmemizi sağlayan bir sistem kurmamızı gerçekleştirir. Yenilikçi bir yaklaşımla tüm bu uygulamalardan giriş yaparak bunu takip etmenizi kolaylaştırır bir yöntem. Ve bu yöntemin e, oluşumunun sürecini beraber incelemiş olalım. üç D Experience platformumuzu açtığımızda Kumpas'tan gelip rollerimizi incelediğimizde Proje Planner app'ini kullanabilmemiz için Enovia Proje Planner rolümüzün olması gerekiyor. Rolümüzün içine girdiğimizde Proje Planning kısmına gelip buradan olan projelerimizi görüntüleyebilir veyahut da Open Project'te proje açabilir veyahut da New ile yeni projelerimizi sağlayabiliriz. Olan projeyi buradan görmüş olduğunuz gibi Edit veya da Delete de yapabilmekteyiz. Ben yine buradan çıkacağım ve Dashboard'dan geçişi sağlayacağım. Dashboard'da Proje Planning diye bir tab açtım. Açtım tabımı burada yöneteceğim. Şimdi sizinle beraber yeni bir proje oluşturalım. New diyorum. Buraya e, drag and drop'la da, yani sürükle bırakla da bir e, resim ekleyebilirsiniz. Buraya bir projenizi size anımsatacak bir görüntü eklemenizi istiyor. Ben buraya e, proje bir görüntüsünü kullanacağımdan dolayı bana proje bir görüntüsünü hatırlatacak bir e, resim eklemek istiyorum. O da bana bir numarayı hatırlatan bir ikon ekleyeceğim. Proje bir diyorum açıklamasına title'a. Bu bir takım projesi olacak. Bu projemin amacı tasarımı tamamlanmış modelin teknik resim ve üretim süreci diye bir amaç güdüyorum. Burada başlangıç tarihimi e, bugün olarak tanımlayalım. Ve bakın bilgileri tamamını doldurduktan sonra buna create diyerek birinci projemi oluşturdum. Bakın proje bir olarak bilgiler. Burada görüntüsü böyle. Tasarımı tamamlanmış modelin teknik resim süreci, teknik resim üretim süreci.
İstersen ben burada hala bakın şuradaki information bölümüne gelerek buradaki bilgileri düzenleyebilirim. Teknik resim ve üretim süreci diyelim açıklamamıza. Aynı zamanda maturity state olarak bunun to do'da mı, in work'te mi yoksa tamamlandı mı şeklindeki ilerlemesini sağlayabilirim. İşte bunun e, yardımcı projeleri varsa buraya drag and drop'la sürekli bırakabilirim. Bunu e, zamana mı bağlı yoksa research ve zamana mı bağlı bir şekilde yürütüleceğinin seçimini yapabilirim. Burada start date olarak bakın o, e, bugünü seçmiştik. Buna bir e, süreç tanımlamak istiyorum ben. Bu da yaklaşık bir aylık gibi bir imalat süreci olsun. Projem ne? Projemin ne olduğunu ben burada görmek adına bakın dashboard'da çalışmamın sebebi de bu. Attachment'a bu projeyi ekleyeceğim ki projeyi görenler e, şey olarak attachment'ı görsün ve direkt o projenin montajını açabilsin. Sürükle bırakla projeyi yürütmesini istediğim, imalata gitmesini istediğim projenin montajını buraya eklemiş oldum. Veyahut da bir başka bir eklentiniz varsa deliverable'sı da ekleyebiliriz. Bir sözleşme, bir yazı gibi. Bu uploadları Semiha Personal Space'inin credential'ına kaydedecek. Herhangi bir zaman takvimi paylaşmak isterseniz buraya ekleyebilirsiniz ve zamanımız İstanbul tarihine göre olmuş durumda. Ve ben burayı kaydediyorum. Buradan diğer kullanıcıları ekleyebilirsiniz. Yani e, burada bir proje manager ekleyebiliriz. Örnek veriyorum, proje manager kendim ekleyeyim şu anda. Bir kullanıcı ekleyebiliriz. Ömer arkadaşımı ekleyeyim burada. Bunu eklediğim zaman Ömer Bey'e e, şey olarak bilgi gidecektir. Buradaki notification bölümüne bilgi gidecektir. Summary bölümünden e, ne kadar bilgi varsa bunları görüntüleyebiliriz. Şu an herhangi bir bilgi doldurmadığımız için, yani bir task, bir görevlendirme atamadığımız için o bilgiler zamanla görünecek. Task dediğimiz görev atamalarını buradan yapıyoruz. Buradaki summary'nin yanında bulunan task bölümünden e, projenin bilgilerini buradan düzenliyoruz. İstersek buradan aynı zamanda yazı da gönderebiliriz. Buradan projenin başlangıç bitiş tarihlerini de ayarlayabiliriz. Content'e geldiğinizde bakın eklemiş olduğunuz montajın görüntüsünü de burada bulabilirsiniz. Yine Member'da burada kullanıcı ekleyebiliriz. Bunu Leader Other ya da Viewer olmasını yönetebiliriz. Mesela ben burada Ömer arkadaşımı tekrardan Leader'a çekiyorum.
Şuradan projenin izlenişini gerçekleştirebiliriz. Buradan zaman aralığını büyütüp küçültebiliyoruz. Buradan zamanı kaydırabiliyoruz. Bakın Start Date'e bastığımda November yirmi beş, Start Date'e bastığımda October yirmi beş, End'e bastığımızda değişiyor ve bunun kaydırma özelliği de burada mevcut. Buradan kaydırdığımız özellik de aynı zamanda bilgiye de düşecektir. Yine buradan yaklaşıp uzaklaşabiliriz. Pekala. Bizim burada asıl amacımız kişilere veyahut da kendimize bir plan oluşturmaksa buradaki planın ne olduğuna ne olduğuyla başlayalım. Öncelikle buradaki ilk plan ne? Benim için tasarımı tamamlanmış bir proje için teknik resim oluşturmak ve teknik resim oluştururken de ben bu proje özel bir şablon oluşturmak için proje, proje bir için özel teknik resim şablonu oluşturma ya da bunu description bölümüne geçip buraya title teknik resim şablonu diyelim. Description bölümüne proje bir için özel teknik resim oluşturma dedik. Assign olarak burada artık e, bir şey de ekleyebilirsiniz. Yani bir görsel veyahut da başka bir durum da ekleyebilirsiniz. Bir günde bu şablonun hazırlayacağını düşünüyorum ben. Ee, yine projeyi hazırladığım gün olsun. İşte bir gün sonrasını düşündüm ve create diyorum. Şu anda bu task herhangi bir kişiye atanmadı. Ve o task'ı tamamlar tamamlamaz artık yine info bölümünde task'ın durumunu görebiliyoruz. Bu task'ın property'si medium olarak belirlenmiş. Ama ben bunu high belirliyorum ki yani bir an önce bu şablon hazırlansın ki çünkü bundan sonraki teknik resimler bu şablona göre gitti diye düşünüyorum. Attachment olarak örnek düşündüğüm bir teknik resim şablonu varsa bunu ekleyebilirim. Herhangi bir şeye başlangıcı ve bitişe bağlı değil şu anda. Çünkü bu proje, proje bununla başlayacak. Ve ben buraya kullanıcı olarak bunu eklemişim. Kendime aynı zamanda bu projeyi de assign edip atayabilirim. Veyahut da e, Örnek veriyorum, Ömer Bey'i de buraya çekebilirim ve kaydedebilirim. Burada iki kişi sorumlu olmuş olabilir. Kendimi buradan kaldırıyorum. Tekrardan burada task'ı Ömer Bey'e atadık. Teknik resim şablonunu Ömer Bey'in yönetmesini bekleyeceğiz. Ve daha sonrasında yeni bir görev oluşturacağım. Teknik resim şablonu Ömer Bey'e atandı şu anda. O yine notification'da Ömer Bey'e bildiri düşecektir. Ve ben teknik resim hazırlama diyorum. Üretim işi teknik resim hazırlama. Title'a geldim. Description'da title'a teknik resim hazırlama yazalım. Description'da da üretim için teknik resim hazırlama diyorum. Teknik resim hazırlama işi için de beş gün, üç gün veriyorum. Artı eksi bir günde buna süreç tanıdık. Şimdi süreci yirmi altısında tamamladığımıza göre yirmi altısında e, değil de yirmi yedisinde başlatıp otuzunda bitiriyorum şu anda ve create şeklinde başlatıyorum. Assign tarafını burada başka arkadaşım varsa ona bakacağım. Diğer kullanıcılara da tabii ki buradan e, tanımlamalar yapabilirsiniz. Yine ben bunu tek resim hazırlama işinde Ömer Bey'e devretmiş olayım. Teknik resim şablonu hazırlandı. Teknik resimler hazırlandı üretim için. Peki geldim ben burada teknik resim için medium diye buna da high demek istiyorum. Ömer Bey kendisi başladığında bunu inwork'e çekecektir ve ilerleme süreçlerini ilerletecektir. Yani örnek bir teknik resim için bir örneğiniz varsa attachleyebilirsiniz. Veyahut da bir referans tablonuz varsa attachleyebilirsiniz. Bunu da save yapıyorum. Daha sonra projeyi ilerletmek adına teknik resimler tamamlandı. Teknik resim kontrol istiyorum. Bunu bir günde yapıp artı eksi hatta iki gün diyelim. Bir iki günde tamamlatıp verilebilecek bir süreç olduğu düşüncesindeyim. Parça sayısı az olduğu için ve de create diyorum. <coughs> Daha sonrasında bunu kendime atıyorum.
Ve bunu urgent olarak işaretliyorum. Kapattım. Daha sonrasında bunu artık üretim birimine aktaracağım. Üretim süreci diye bir not düşüyorum ve kalan üretim süreci içinde yaklaşık bir yirmi gün yazıp işte artı eksi iki gün belirleyip birinde tamamlayacağımızı düşünmüştük. Ne on bir yirmi bir gibi de tamamlayıp create'i oluşturuyorum ve de bunu tamamlıyorum. Gerekirse buraya bir deliverables, yani işte yaptığınız bir ekstra tablo varsa ekleyebiliriz. Buradan. Burada da artık bu süreci Fatih Bey'e bağlıyorum. Şu anda üretim tamamlanacak, tamamlanıncaya kadar bir süreç oluşturdum. Ve bu sürecin artık devamında nasıl ilerlememiz gerektiğine bakalım. Şimdi Schedule tarafına denk geldiğimde burayı zaten elli süreci uzatmıştık biliyorsunuz. C T R'ye basıp tutarak da yaklaşık uzaklaşabiliyoruz. Ve ben şu şekilde projemin genel halini görmek istiyorum. Yaklaşık yirmisi, yirmi ikisi gibi projeyi bitirmeyi düşündüğüm için tekrardan projeyi öyle kaydırıp başlangıçları kaydırıp değiştirebilirsiniz arkadaşlar buradan. Şu şekilde. Sizler buradan şeyleri değiştirdikçe günlerde otomatik olarak buradan bakın başlangıç günleri değişecektir. Ve ben süreçleri birbirine bağlamak istiyorsam buradan artıya basarak bu artının ucuna süreçleri birbirine artık bağlamak istiyorum. Çünkü biri bitmeden biri başlayabileceği bir durum değil burada. O açıdan süreçleri birbirine bağlayacağım. Tabloları böyle kaydırarak istersem hareket ettirebilirim.
Üretim sürecini tekrar kısaltıp uzatalım. Evet. Şu anda e, artık üzerlerine tıklayarak başlangıç bitiş tarihlerini görebilir. Gerekirse burada manuel olarak ayarlayabilir. Mesela teknik resim kontrolünü biz iki gün, bir gün vermiştik. Bunu daraltalım. Üretim sürecini buradan artı eksi bir ile verdik. yirmi ikisinde bitecek dedik. Bu şekilde bir proje planını tanımlamış olduk. Burada kullandığımız e, Ömer Bey ve Fatih Bey'lere bir notification gidecek ve e, bu bilgilendirmeleri kendileri buradaki to-do'larda kendilerinin tasklarına düşeceği için notification'lar e, buradaki işte teknik resim şablonu diyelim Ömer Bey hazırladı ve bunu kendisi InWork'e aldı. InWork'e aldığında bu proje bana InWork olarak düşecek ve schedule'a geldiğimde artık bakın plan planned date, yani pardon, e, actual start yirmi beş, planned end yirmi altı şeklinde bize bilgi gelmişti. Ben şuradan info'ya dönüyorum tekrar. Bakın şu an çalışmaya başladığını burada da görebiliyorum. Tekrar task'a geldiğimde bu complete olduğunda schedule'a gidersem artık teknik resim şablonun start ve end olarak başlatıp bitirdiğini görmüş olursunuz. Ve peki bu başladıysa e, teknik resim hazırlamayı bu sefer inwork'e alabiliriz. Teknik resim hazırlama inwork olur. Teknik resim hazırlama inwork olan tekrar şurada geldiğinde bakın artık kırmızı çizgimiz aşağı doğru kaymış ve teknik resim hazırlama başlamış demektir. Teknik resim hazırlama başlayacak ve artık herkes kendi task'ında e, inwork'lerini, complete'lerini birbiri içerisinde kaydırarak zamanları tamamlayacak ve bu zamanları tamamladıkça bakın buradaki parent complete tamamlanmış olacak. Bu parent complete'ler tamamlandıkça da süreçler ilerleyecek. Örnek veriyorum, e, inwork alanında mesela bir yüzde on çalışma var. Ben bunu bir yüzde otuz çalıştım iki üç gün içerisinde bir save yapıyorum. Hala inwork'teyim. Bir iki üç gün daha çalıştım, bir save daha yapıyorum. Şu an hala inwork'teyim görmüş olduğunuz gibi. Ve bu süreci ilerlettiğimde bakın complete olmaz için bunun tamamen yüzde yüz olması gerekiyor. Böylelikle de işte bir günde sürecin ne kadarını ilerlettiğinizi görmüş olursunuz. Tekrar şurada geldiğimde bakın burada e, yüzde doluluğunu, yani yüzde altmışa çektiğimiz teknik resim şablonun doluluk oranını görebilirsiniz yine.
Mavi, açık mavi renkler henüz daha zamanların başlamadığını gösterir bize. Koyu mavi renkler dolduğunu, sarılık görürseniz de buralarda e, süreçlerin artık gecikmeye başladığını veyahut da sıkışmaya başladığını anlamış olursunuz. Bunlar için her biri için e, karşılıklı bildirimler gidecektir. Bu bildirimlerle de sizler süreçlerinizi yönetebilirsiniz. Member'la yine buraya kullanıcılar ekleyebilirsiniz. Biz e, buraya Fatih Bey'i de bir viewer olarak ekleyelim. Evet diyorum. Bakın burada e, birbirini ardına vermiş olduğumuz bağlaçları da görebiliriz. Artık teknik resim şablonu kırılmış durumda. Teknik resim kontrolüne geçilmiş durumda. Bu şekilde de e, complete, to do, in work şeklinde dependencies tarafında da görebiliriz. Content'te de montajımıza ulaşabiliriz. Tekrar şimdi summary bölümüne geldiğimizde riskli olan parçanın olmadığını, hangisinin in work'ta hangisinin tamamlandığını e, buradan iz, izlemiş oluruz. E, doğuş ve ilerleyişleri, kullanıcıların verdiği bilgiler, açık olan tasklar gibi birçok bilgilere summary'den de ulaşabilirsiniz. Başlangıç olarak proje tasarımı, proje tasarımı bu şekilde. Proje tasarımlarınızı e, böyle yöneterek süreçlerinizi daha iyi, daha efektif hale getirebilir. Kullanıcılar arası bilgilendirmeyi bu şekilde çok rahat sağlayabilirsiniz. Teşekkürler.